Yukarıdaki grafikte İsa'nın okul takımında 6 maçta atmış olduğu basket sayıları verilmiştir. İsa 6 maçta toplam 1 numaralı basket atmıştır. Yani 1'i bir sayı olarak eşleştireceğiz. Onu bakacağız. Yani kaç basket attığına bakacağız. Bakın birinci maçta 3. İkinci maçta 7. Topladık 10. 7 daha 17. 14 ekle 27, 31. 11 ekle 42. 5 ekle 47 yaptı. Oysa ne demiş bakın 1 için 44 demiş. Yanlış. 1 47 olacakmış. 2. İsa maçlarda eşit sayıda basket atmıştır. İki maçta eşit atmış. Bakıyoruz hemen. Zaten hemen göze çarpıyor bakın. Şu maç ve şu maçta yani ikinci ve üçüncü maçta eşit atmış. Yani 2 yerine 2 ve 3 gelmesi gerekiyor. Şıklarıma bakıyorum. 3 ve 6 dediği için bu da yanlış. C şıkkı 3 numara yerine 5 gelecek diyor. Bakalım ne diyor? En çok basketi 3 numaralı maçta atmış. Buraya 3 olarak ne gelecek? Bakalım en çok maçı, en çok golü nereden atmış? Bakın şurada 4'te atmış. Bize ne demiş soruda? Yani buraya 3 yerine 4 sayısı gelecek fakat bize 5 demiş. Bu da yanlış. Cevabımız D şıkkıymış. Hemen kontrol edelim. İsa'nın attığı basket sayısı maçlarda azalmış. Hangi maçlarda azalmış? Bakın burada çıkmış. Burada sabit kalmış. Çıkmış. Bakın 4. maçtan sonra yani 5. maçta düşmüş. 6. maçta düşmüş. 5 ve 6'da düşmüş diyoruz. Zaten o da 5 ve 6 demiş. Cevap D şıkkı. Yukarıda çizgi grafiğinde Melis'in bahçeye diktiği fidanın aylara göre boy uzunluğundaki değişim gösterilmiştir. Aşağıdaki ifadelerin doğru ise D, yanlış ise Y yazacakmışız. Hemen ilkine bakalım. Fidan toplam 0,8 uzamıştır. Bakın onu ilk başlangıca göre değerlendirirsiniz. Başlangıçta kaç? 25. Bitişte kaç? 115 santimetre. Hemen 115'ten 25'i çıkaracağız. 5'ten çıkarma yapacağız tabii. Unutmayın. 5'ten 5 çıktı 0, 11'den 2 çıkar 90. 90 santimetre o da 0,9 metreye eşittir. Yani birincisi 0,8 değil 0,9 olacakmış. Bu yanlış. 2. Fidan en çok 3 ve 4. aylar arasında uzamıştır. Hemen artış miktarlarına şöyle bir bakalım. Bakın başlangıçtan 1. aya kaç artmış? 5 artmış. Buraya artış miktarını yazalım. 1. aydan ikinci aya 5 iken 40'a çıkmış yani 35 artmış. 2'den 3'e geçerken 35'ten 60'a 25 artmış. 3'ten 4'e geçerken 60'tan 100'e çıkmış yani 40 artmış. Zaten bize de ne diyor? Bakın 3 ile 4 arası daha fazladır diyor. Evet, 3 ile 4 arası daha fazladır. Yani ikinci ifademiz doğru. Sonuncusu fidan ilk dikildiğinde boyu 30'dur. Hayır, fidan ilk dikildiğinde 25 demiştik. Bu da yanlış. Cevabımız yanlış, doğru, yanlış. Yani B şıkkı oluyor.
Yandaki çizgi grafiğinde Vedat'ın 4 deneme sınavında matematik ve fen bilimlerinde doğru cevapladığı soru sayıları gösterilmiştir. Sınavlarda 20 fen, 20 matematik sorusu vardır. Hangileri grafiğe göre doğrudur diyor. Hemen 1 ile başlayalım. Diyor ki Vedat'ın fen bilimleri doğru sayıları sürekli azalmıştır. Fen kırmızı olan, bakalım kırmızıya 20'ymiş, 16'ya düşmüş, sonra tekrar 20'ye çıkmış. Yani sürekli azalmamış, yanlış. 2. Vedat 2 sınavda fen bilimlerinde tüm soruları doğru cevaplamıştır. Evet bakın fen bilimleri kırmızıydı. Şuradaki birinci sınavda ve üçüncü sınavda tüm soruları doğru cevaplamış. 20'de 20'de yapmış. Yani bu ifademize doğrudur. Şu karalamayı kaldırayım. Bu ifadeye doğru diyoruz. 3. Vedat'ın her sınavda fen bilimleri doğru sayısı matematik doğru sayısından yüksektir. Bakalım hemen. Ne diyor? Fenler matematikten fazla olacak. Bak birinci sınava geldiğimde doğru. İkinci sınavda şurası doğru. Üçüncü sınavda doğru. Dördüncü sınavda bakın matematik fenin üzerine çıkmış. Hani bu ifade yanlış diyoruz. Karalamalarımı tekrar kaldırıyorum. Bu ifade yanlış. Sonuncusu Vedat matematik sınavlarının hiçbirinde tüm soruları doğru cevaplayamamıştır demiş. Oysa ki en sondaki dördüncü sınavda matematik maviydi. Bakın 20'de 20'de yapmış. O zaman bu ifade de yine yanlış. Bunların içinden sadece bir tanesi doğru. Cevap A şıkkı. Yukarıda bir aileye ait 5 aylık elektrik ve su faturaları verilmiştir diyor. Grafiğe göre hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Mavi olan elektrik, kırmızı olan su. Şubat ayında su faturası, Mart ayında elektrik faturası yokmuş gibi algılanmaktadır. Grafik 30'dan başladığı için yanlış yorumlamaya neden olabilir. Bakın yokmuş gibi olsaydı 0 olması gerekir. Fakat burada Şubat ayında elektrik 30, Mart ayında da su 30 gelmiş. Yani bir sayısal değere sahip, zaten grafiği de 30'dan başlattığı için bu çizgi grafiğinde hataya sebep olmuyor. Fakat siz bunu sıfırdan başlatsaydınız daha iyi olurdu. Ve 5 ay boyunca toplam ödenen elektrik faturası 203'tür. Bunu bulabiliriz. Mavileri toplayacağız. Bakın Şubat ayında mavimiz kaç? 41'den başlıyor en üstte 41'den. Sonra 30'a düşüyor. Sonra 37'ye çıkıyor. Sonra 40'a çıkıyor. En son 55 ödeniyormuş. Hemen toplayalım. 1, 7 daha. 8, 5 ekle 13. Elde var 1. 4, 7, 10, 14, 19, 1 ekle 20 yapar. Şunları geri alayım. Çizgimizi bozmasın. Yani 203 yapıyor. Bu şık da doğru. Buna D diyelim. Buna da D demiştik. Elektrik faturası bir ay hariç hep su faturasından fazla gelmişti. Bakalım elektrik faturalarına. Bakın elektrik faturası 41'den 37'ye düştüğü zaman su faturası ondan yüksekmiş. Ayrıca bir sonraki Nisan ayında 37 gelirken bakın elektrik faturası yine ondan, su faturası ondan fazla gelmiş. Yani bu ifade yanlış. Aradığımız zaten yanlıştı. Cevabımız C'ymiş. Sonuca da bakalım. Elektrik faturasının en düşük geldiği ay Mart. Bakalım elektrik faturasının en düşük geldiği ay Mart mı? Evet bakın 30. Su faturasının en düşük geldiği ay Şubat'tır. Evet o da doğru diyoruz. Bu da doğru. Yanlış olan C şıkkıydı.
Grafikte bilet satışlarının günlere göre dağılımı verilmiş. Sorumuzda haftanın ilk 3 günü satılan toplam bilet sayısının %20 fazlası cumartesi günü satılmış diyor. Yani cumartesi pazar günlere göre dağılımı isterseniz önce bir tablo haline getirelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diyelim. Tamam. Sadece kısaltma olarak yazdım. Günleri hemen bu tablomuza yazalım. Bakın pazartesi 50'ymiş, salı 60 olmuş, çarşamba 40'a düşmüş, perşembe 20'ye düşmüş, cuma da 70'miş. Tamam. Ne diyor ilk cümlede? Haftanın ilk 3 günü satılan toplam bilet sayısının %20 fazlası. İlk 3 güne baktığımızda 50, 60 ve 40 toplarsak 150. O zaman cumartesiyi bulmak için 150'nin %20 fazlasını hesaplayacağız. 20 bölü 100'den 0 0 götürdü, 0 0 götürdü. Şöyle maviyle götüreyim daha iyi göresiniz. Bakın buradaki 0 bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. 15 kere 2 30. Demek ki 30 fazla olacakmış. Normalde 150 idi 30 fazlası 180. Demek ki cumartesi 180 bilet satılmış. Hafta içi satılan toplam bilet sayısının %10 fazlası kadar da pazar günü satılmış. Pazar günü ise hafta içi bütün toplamın %10 fazlasını alacağız. En son 150 demiştik. Perşembe ekle 150, 170, bir 70 daha ekle 240. Yani 240'ın %10 fazlasını ekleyeceğiz. Onun için bu sıfırları yine götürüyorum. Bu sıfırı götürüyorum. Ne yapıyor %10'u? 24 yapıyor. 240'ı 24 arttırsanız 264 yapar. Demek ki pazar günde 264 oluyor. Şimdi sorumuzun ana cümlesine bakabiliriz. Artık bütün günleri hesapladık. Diyor ki hafta içi satılan biletlerin tanesi 5 lira, hafta sonu olanlar 10 liraysa bu sinemada haftalık kazanç ne kadardır? Bakın az önce hafta içi olanları zaten hesaplamıştık. Bakın şurası hafta içi. Kaç bilet satılmıştı? 240. Hafta içi biletlerin her biri kaç liraydı? Bakın 5 lira demiş. 240'ı 5'e çarpıyoruz. Çarparsak 24 120 yapar. Yani 1200 lira buradan gelir. Hafta sonu ise şurasıdır. 180 ile 264'ü toplayacağız. Cumartesi pazarı toplayacağız. Toplayalım. 4, 6, 8, 14 elde var. 1, 2, 1, 3, 1 de elde 4. 444. Bu biletler kaç liraydı? 444 tane bilet satılmış. Her biri 10 liraydı. 444 çarpı 10 yapıyoruz. O da 4440 lira yapıyor. Sonra da bunları topladığımızda cevabı buluyoruz. 0, 0, 0 yapar. 0, 4, 4 yapar. 2, 4 daha 6, 4, 1 daha 5 yapar. Cevabımız 5640 TL yani C şıkkı oluyor. Grafiğimiz 2017-2020 yılları arası ticari ve binek araç sayısının satışlarıyla ilgili. Binek araçlar 30 bin, ticari araçlar 50 bin liraya satılıyormuş. Ve şöyle bir oranımız var. Her yıl bir önceki yıla göre %10'da zam yapılıyormuş. Buna göre hangisi yanlıştır? Hemen A şıkkıyla başlayalım. A şıkkında ticari ve binek araçların toplamı Toplamda en çok satıldığı yılın 2020 olduğunu söylüyor. O zaman hemen hesaplayalım. Gerçekten öyle mi? 2017'de 5'e 20 toplam 25 satılmış. 2018'de 10'a 25, 35 tane satılmış. 2019'da 5'e 15, 20 tane satılmış. 2020'de 15'e 25, 40 tane satılmış. Baktığımızda ne oluyor? Bakın 40 tane ile 2020 en çok satılan. O zaman bu ifade doğru. Biz yanlışı arıyorduk. O zaman bu elendi. Tamam. Şimdi şurada yaptığım işlemleri şöyle bir kaldırayım. Çünkü işlemimiz bozulacak. A şıkkı için ne dedik? A şıkkında 2020 en çok satış yapılan yıldır. Doğru dedik. Tamam. Geçiyorum. B şıkkı. B şıkkı için 4 yıllık süreçte satılan toplam binek sayısı ticari araç sayısından 30 fazladır. Yani ikisini o zaman mavi ve kırmızıyı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bu sefer binek sayısı, binek araç sayısını hesaplamak için mavileri toplayacağım. 20, 25, 45 yaptı. 5 ekle 50 yaptı. Sonra buradaki 25 ekle 75 yaptı. Binek araçlar 75. Ticari araçlar içinde mavi, kırmızıları toplayacağım. 5, 10 daha 15, 15 de burada 30, bir 15 daha ekle 45 yaptı. Aradaki farkı soruyordu. 75'ten 45 çıkarın 30 yapar. Yani aradaki fark 30'muş. 30 mu demiş? Bakın 30 fazla demiş. Doğru. Bu ifade de doğru. O zaman bunu da eledik. C şıkkına geldik. C şıkkı fiyatlarla ilgili. Bakın 2019 yılındaki araç satış fiyatı ticariler 60.500, binekler 36.300 diyor. O zaman bunları tek tek hesaplayacağız. Şimdi 2017'de binek araçların fiyatı neydi? Bineklere bakıyorum 30.000. Ticari araçlar 50.000. Her yıl ne yapacaktık? Bunlara %10 ekleyecektik. Aslında işlem yapmadan bile %10'unu hesaplayabilirsiniz. %10'u 10'a bölmek demektir ama işlem yaparsak şöyle hesaplayalım. Mesela ilk olarak binek araçların %10'unu hesaplayalım. Yapacağımız işlem 30.000 çarpı 10 bölü 100. Burada bir sıfır bunu götürdü, bir sıfır bunu götürdü, bir sıfır kaldı. 30.000'i 10'a bölersek 3.000. Yani 3.000 lira ekleyecekmişiz. 2018 yılında binek araç 33.000 lira olacakmış. 33. Ardından bir sonraki yıl bu 33.000'e bir daha ekleyecekmişiz. Onu da yapalım hemen. 33.000 çarpı 10 bölü 100. Buradan 0 0 götürdü. Böldük 33.000'i 3.300 çıktı. 2019 yılındaki binek aracın fiyatını bulmak için bu sefer yazayım şöyle. 33.000'i 3300 ekleyeceğiz. 33.000'de ne yapacak? 36.300 yapacak. Bakıyorum binek araç için ne demişti? 36.300. Tamam, binek araçta sıkıntı yok. Hemen aynı yöntemle ticari için hesap yapalım. Neydi normal fiyatı? 50.000. %10'unu hesaplayacağım. 0 0'ı götürdü. 0 0'ı götürdü. 5.000 yaptı.
Demek ki 2018'de buna 5000 ekleyecekmişiz. 50.000'di 5000 eklersek 55.000 olur. Tamam. Şimdi 2019'u bulmak için bu 55.000'e %10 ekleyeceğiz. Çarpı 10 bölü 100 yapıyorum. Yine sıfırlar götürüyor. Bu bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. Ne kaldı? 5500. 5500. Şimdi de 55.000'e 5500 eklersek bu da 60.500 yapar. Cevap 60.500 mü? Evet. Bu da doğruymuş. Demek ki C şıkkındaki ifade de doğru. Bunu da eledik. D şıkkımız kaldı. Demek ki yanlış olan D şıkkıymış. Yine de bir kontrol edelim. Diyor ki 2018 yılında ticari ve binek araç satışından toplam 1 milyon 15 bin kazanılmış diyor. Hemen D şıkkı diyelim. Onu da hesaplayalım. 2018 yılı fiyatlarını zaten az önce bulmuştuk. Kaç tane satılmış ona bakacağız. Bakın 10 tane kırmızı yani ticari satılmış. O zaman 10 çarpı ticariler 55 bin. 55 bin liraydı. 10 kere 55 bin bir sıfır daha ekleyeceğiz. 550 bin olacak. Tamam. İkinci olarak binekleri hesaplamak için binekler ne kadardı? 33 bin liraydı. Kaç tane satılmış? 25 bin tane. 25 tane. O zaman 25 çarpı 33 bin yapacağız. Çarparsak burada 25 ile 33'ü çarparak cevabı bulabilirsiniz. 25 ile 33 çarpımızda 625 yapıyor. 625 bin yapıyor. Sonra 3 sıfır ekliyoruz yani. 625 bin yapıyor. Bunları da toplarsak cevap eğer 1 milyon 15 bin çıkarsa doğrudur. Çıkmazsa yanlıştır. Zaten yanlış olduğu için farklı bir şey çıkması gerekiyor. Toplayalım. 0, 0, 0. Buradan 5, 5, 2 daha 7. Buraya topla 11. Ne çıktı bakın? 1 milyon 175 bin çıktı. Oysa burada 1 milyon 15 bin demişti. Demek ki D şıkkı yanlışmış diyoruz. Evet. Tüm şıkları tek tek değerlendirdik. Bayağı işlem gerektiren bir soruydu. Umarım doğru yapmışsınız.